Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde ise yine birbirinden farklı etkinliklerimiz olacak. İlk öncelikle arkadaşlar yumruk etkinliğini sizlere bahsetmiştim ve bugün itibariyle de yumruk etkinliği de oyun içerisine geldi. bin beş yüz elmas harcayıp bir yumruğa garanti şekilde sahip olabilirsiniz. Ve oyun içerisinde yumruk deseni olmayan arkadaşlar için de bence gayet de makul bir fiyat. Evet, bugünkü etkinliklerimize söyleyecek olursak eğer arkadaşlar ilk öncelikle bir Uzi etkinliği gelecek. Yine aynı gardiyan etkinliği ve yumruk etkinliğinde olduğu gibi bir etkinliğe gelecek. Bir beyaz set kıyafetimiz olacak. Onun haricinde ise Kobra seti tekrardan oyun içerisine geliyor. Yeni Evo kasasında gelecek olan tüm Evo silahlar belli oldu. Tavşan etkinliği ve daha fazlasını da bugünkü video içerisinde elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Tabi sizler de bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük kanalımıza büyütmeme destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. İsterseniz ilk olarak Uzi etkinliğinden başlayalım arkadaşlar. Uzi etkinliğimizin içerisinde üç tane otelli silahı, bir tane de ölüm bonuslu ekstradan Uzi bulunacak. Ve arkadaşlar on artı bir çevirmesi iki yüz elli ila üç yüz elmas arası olacağını düşünüyorum. Aynı şekilde ise bin beş yüz elmasına burada harcanızda, yani on elli çevirme yapmış olduğunuz takdirde buradaki silahlardan bir tanesine de sahip olabileceksiniz. Yine içerisinde hasar iki, mesafe bir özelliği, ateist özelliği olan, mesafe özelliği olan birbirinden farklı Uzi desenlerimiz de yine bu etkinlikle beraber gelecek. Neyse arkadaşlar, buradaki Uzi'lerden de otelinin iki artı beşi bende mevcut. Keza aynı şekilde bu mavi Uzi de bende mevcut olduğu için ben bu etkinliğe kolay kolay bir elmas harcamam. Ama dediğim gibi meraklısı olanlar varsa eğer bu tarzda bir etkinliğe gelecek, elli çevirmeye garanti bir şekilde silah desenine sahip olabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim bir sonraki etkinliğimiz beyaz set arkadaşlar. Biliyorsunuz onun içerisinde bir tane beyaz kıyafet gelecek dedim ve buna birçok kişinin de hoşuna gidiyordu. Ve arkadaşlar yine o set de artık yakın zaman içerisinde gelecek. Ve geleceği etkinlikte bir tık kazık. İsterseniz ilk öncelikle sizlere seti göstereyim, ardından da etkinliğinde nasıl olduğunu göstereyim. Arkadaşlar bu tarzda bir etkinliğimiz gelecek. on artı bir çevirmesi kesinlikle üç yüz elmastan başlayacak. Ve seti çıkarmak da bir o kadar da zor olacak. Yine erkek setimizin yanı sıra ise arkadaşlar kızlı ve erkek için de birbirinden farklı saçlarımız da yine bu etkinlikle beraber gelecek. Peki bu etkinlik içerisindeki kıyafeti sizler çıkartır mıydınız?
Yani arkadaşlar kıyafet benim her ne kadar ki hoşuma gitse de yani geldiği etkinliği görünce o kadar da hoşuma giden bir kıyafet olmadığını düşünmeye başladım açıkçası. Artık bu etkinlikte geldiği zaman sizlerle beraber bakarız durumuna. Malumunuz elmas fiyatları aldı başını gitti ve buradaki bir kıyafet içinde beş yüz altı yüz T L harcanılır mı? Ona pek de emin değilim. Tabii yine sizlere çıkarmak istiyorsanız eğer düşüncelerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Belki bu kıyafetin o kadar fiyatı hak etmeyeceğini düşünenleriniz olabilir arkadaşlar ama oyun içerisine eski bir set geliyor. Eski Evo kıyafet, ilk Evo kıyafet. Kobra seti tekrardan geliyor arkadaşlar. Tabii yine bu Kobra kıyafet için de birçok kişi kesinlikle elmas harcayacaktır. Çünkü Kobra kıyafeti ilk geldiği zaman verdiği ayrıcalıklar gerçekten çok güzeldi. Hatta o zaman ben onu çıkarmak için de ortalama sekiz bin elmasa harcamıştım. Ve o kıyafetimiz tekrardan oyun içerisine dönüyor arkadaşlar. Kobra etkinliği bu şekilde dönecek. İçerisinde Kobra setimiz olacak, gardiyanımız olacak, katanamız, tavamız, gardiyan gibi birbirinden farklı eşyalarımız yine bu Kobra etkinliğiyle beraber gelecek. Tabi arkadaşlar bu Kobra etkinliğindeki kıyafetler içinde kesinlikle iki bin, üç bin, belki de dört bin elmas değer. Çünkü zamanda getirdiği ayrıcalıkları düşünecek olursak eğer renk değiştirebilen kıyafet, giriş animasyonu, takım halinde yapabileceğiniz ifade. Yani arkadaşlar gerçekten bunlar için bile bu kıyafete her türlü elmas harcanır. Zaten o zamanlar ben bu giriş animasyonu için dediğim gibi kıyafeti çıkarmak için sekiz K harcamıştım. Ve yanlış hatırlamıyorsam ilk geldiği etkinlikte bir jeton kulesiydi. Yani jeton kulesinden ben bu kıyafeti sekiz bin elmasa çıkarmıştım. O günlerde güzel günler açıkçası. Keşke o günler tekrardan da geri gelse demiyor değil insan. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar Kobra ile beraber yeni gelecek olan Evo kasasına. Yorumlar kısmında birçok silahların duyurusunu alıyordum. İşte ev yine Evo kasasıyla ne tür Evo silahlar gelecek, bu gelir mi, şu gelir mi gibisinden birçok duyum alıyordum ve sonunda yeni gelecek olan Evo kasası da belli oldu arkadaşlar. Ve eminim ki ne bu yeni gelecek Evo kasası da birçok arkadaşı mutlu edecektir. Çünkü arkadaşlar Evo kasası içerisinde M P kırkımızdan A K kırk yedisine, FAMAS'ından ağaç kakanına toplamında dört tane Evo silahımız da yine bu etkinlikle beraber gelecek. A K kırk yedi neyse de M P kırkı soran çok arkadaş oluyordu. Yani işte bu yeni gelecek Evo kasasında M P kırk olacak mı? Evet, olacak arkadaşlar.
Ve buradaki tüm silahlar da bende mevcut olduğu için yine buraya bir elmas harcama yapacak olursak eğer sadece parça çıkarmak için elmas harcama yaparız. Aynı şekilde ise buradan bir Evo çıkarmak istiyorsanız elli çevirme yapmanız gerekiyor ve elli çevirmeniz ise arkadaşlar bin beş yüz elmasa. bin beş yüz elmas harcayıp size mevcut olan silahı çıkarsanız bile hiçbir sorun yoktur. Direkt size yüz elli parça veriyor ve yüz elli parçada oyun içerisinde bin beş yüz elmas değerinde olduğunu da hatırlatırım. Evet, yeni gelecek olan Evo kasası etkinliğimizde üç aşağı beş yukarı bu tarzda bir etkinliğe gelecek. bin üzeri yenilemesine de oldukça kısa bir süre kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim birçok server'a gelip de bizim server'a gelmesini beklediğim tavşan etkinliğine. Arkadaşlar biliyorsunuz ben bunları bilmem kaç ay, kaç ay öncesinden sizlere söylemiştim. İşte böyle bir tavşan etkinliği gelecek. İçerisinde bu tarz setler olacak. Ve sonunda geliyor arkadaşlar. Sonunda Avrupa ve Rusya sunucusuna tavşan setiyle beraber bu tarzda bir kıyafetimiz de gelecek. on artı bir çevirmesi üç yüz elmastan başlayacak. İçerisinde ise yine birbirinden farklı rengarenk tavşanlarımız. Tabi arkadaşlar bu tavşanlar otelinin kalkmadığı serverlarda otel olarak geldi. Bize ise bu tarzda bir çark etkili olarak gelecek. Gerçekten otellerin kalkması da bizim server için hiç de güzel olmadı. Yani oteller güzeldi arkadaşlar. Yani millet fişlerini biriktirerekten bir artı üç, iki artı beş gibi bedava set alabiliyordu. Yani artık böyle parçalı takas etkinlikleriyle de çark etkinlikleriyle de milletin işi iyiden iyiye zorlaştı. Gerçekten Garena Avrupa serverıyla diğer serverlardan da, yani serverların yarısından oteli kaldırman hiç ama hiç hoş olmadı. Evet arkadaşlar, bu göstermiş olduğum etkinliğimizde son etkinliğimizdi. Peki bu göstermiş olduğum etkinlikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Yeni gelecek olan Uzi etkinliği mi, Kobra seti mi, yeni Evo kasası mı, tavşan kıyafeti mi? Hangisi hoşunuza gittiyse yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve hali hazırda olan küçük kanalımızı da büyütmeme destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.